Evet arkadaşlar, bir somon aldık. Bakalım kıyıya gelecek mi? Suyun altına doğru geleceğim. İnşallah çıkmaz. Güzel bir boy. Kıyıya kadar götürmeyi düşünüyorum. Kıyıya kadar götüreceğim. Burada almayı düşünüyorum. Kepçeye gerek kalmadan aldım arkadaşlar. Çok güzel bir boy. Evet arkadaşlar. Şu şekilde balığımız. Arkadaşlar bir balık daha vuruyor. Onu da alabilirsek çok güzel olacak. Hadi oğlum lan git. Aldım. Bunu da aldım arkadaşlar. Bunu da kıyıya almam lazım. Bunu da kıyıya götürelim ikinci balığı. Hadi oğlum gel. Bu da güzel balık. Evet arkadaşlar, bunu da çıkarttım. Kepçeye gerek kalmadan.
Evet arkadaşlar, iki balık bindi. Oynak var, devamı var ama şu an onu bekliyorum. Sabah suları her zaman daha iyi. Bakın güneş doğuyor. Güneş doğarken. Vaktiniz varsa bu saatlerde balık çıkıyor. Zaten öğlen sıcağında balık bulamazsınız. Diplerde geziyor. Açıkta. Üçüncüyü bekliyorum arkadaşlar. Önce başka renklerle gökkuşağı yeşille başladım. Vuruş alamadım. Glow'lu turuncu beyazla başladım. Vuruş alamadım. Ama turuncuyu attığımda direkt kaptılar. Daha fazla balık var ama gördüm. Muhtemelen biraz daha açık da olabilir. Atalım ileri doğru. Şuralarda olabilir. Oralarda vuruyordu. Şöyle koyayım şunu da. Elimde tutmak. Eğer vuruş gelirse devamını açacağım. Zaten balık çok kıyıdan buradan alma ihtimalim biraz zorlardı. Kıyıya çektim. Kepçeyi de orada unuttum. Bakalım aynı şekilde alacağız. Eğer ağzına güp girmemişse. Bu arada arkadaşlar herkes balığı yok yorulsun, şöyle olsun, böyle olsun diye çok balık kaçırıyor. Bunun sebebi de ya zaten 3 kilo balık olduğu zaman ağzına girdiğinde herhangi bir yere seni zorladığında onu bir şekilde yırtıyor. Yani benim en düşüncem balığı hızlı şekilde kenara almak. Yani çıkarsa çıkar. Yani yutmuş, yutup yutmadığını da anlayamıyorsunuz. Alıp gitti şamandırayı, ağzının yanında çıktı şey yine. Biraz daha zorlasam 2 dakika daha beklesem yorulsa diye. Yani çok zor. Ancak onu böyle yuttuğuna emin olacağım. Büyük balık olacak. Hani o da biraz zor olduğu için vuruş aldığımda tekrar açacağım arkadaşlar kamerayı. Abi alıyor. Somon. Ufak derken 1 kilo.
Yine 35 santim var onun.
Abi şöyle geçebileceğim mi?
Geç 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 geç.
Kaldırmayayım.
Tamam
Öyle efendim.
İyi iyi, güzel.
Veysel abi koş, Veysel abi koş.
Biraz yorulsun, biraz yorulsun.
Dur kıyıya alayım Veysel abi dur. Gel kıyıya gel Veysel abi.
Sarmadan git, sarmadan.
Veysel abi soluma geç. Kaçırmayak şunu ya. İleri ileri git ileri. Gel gel Veysel abi. Burada balık. Abi. Helal.
Ha.
Teşekkürler.
İyi maşallah, maşallah.
Evet arkadaşlar güzel balık. Öbür olta nerede, ona da bulmasın.
Ha.
Hemen geliyorum. Arkadaşlar güzel balıklar aldık. Ona o kaçmasın da. Ne vurdu bilmiyorum.
Abi bu samandıra nerede?
Aldım. Veysel abi bu büyük gel. Kıyıya gidebilir miyim? Aha kaçtı. Tasma atamadık.
Kıyıya ama biraz daha.
Bu büyük ya. Kepçe yok, kepçe çıkmıyor herhalde.
Çıkmıyor değil mi? Kopar, kopar olmuyor, kopar. Kopar abi. Kepçe lazım. Getiriyor ya. Koparma, kopmadı. Çıkardım. Eyvallah, sağ ol. He? Koparma abi, çıkaramıyorsan çıkar. Yeni bir beden çıkarayım şimdi. Senin dip var değil mi? Dip nerede?
Öbürü gitti ya.
Tamam.
Çektim indiremedim aşağıya.
Dibin kalsın da orada bakalım bulursun.
Yanlış ya, uğraşmayayım şimdi dedim.
Balık ortada, burada da var abi. Bizim şamandıramız orada diyor, oraya geliyor. Ben Herkese rast gelsin. Tamam.